Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Şimdi biz annemle bu oyunu oynayacağız.
Hadi bakalım. Kartı seç bakalım.
Seçelim. Seç. Arkadaşlar biz azıcık oynadık. Mesela burada örnek olarak veriyorum. Böyle böyle. Dur. Şöyle.
Renklere göre yerleşim yapıyoruz.
Sonra şöyle.
Hı hı.
Şöyle. Şöyle. Sonra bu zile bastınız mı kartı alıyorsunuz.
İlk bitiren zile basıyor. Tamam. Hadi bakalım. Şimdi tekrar seç. Bu sefer yarış yapıyoruz.
Evet.
Yarışımız başlasın. Yusuf uyuduğu için biraz flaşla çalışıyoruz.
Dur. Sarı.
Siyah ve yeşil, kırmızı, sarı. <laughs> Tamam, zaten ben kazandım.
Dur, yanlış yaptım ben, kafam karıştı.
Tekrar çekelim kart. Hadi, şaşırdın normalde. Berat çok iyi gidiyordu ama.
Hadi.
Tekrar.
Hop.
O benim oldu o kart.
Nerede? Ver bir tane kart seçelim.
Tamam. Şimdi kartımız böyle.
Ya.
Siyah, sarı, mavi, yeşil, kırmızı derken Berat bastı.
Sarı, mavi. <laughs> Dur, dur, yanlış yaptım.
<laughs> Bu da senin. Hemen yanına ekliyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım, devam.
Hop. Seç annem.
Seçim yavrucuğum. Şöyle aldım alttan bir tane. Ay, iki tane geldi. Kısmetim çıkmış çok. Şimdi yeşil, sarı, yeşil, sarı, kırmızı, siyah, mavi.
Siyah.
Dan. <laughs>
Mavi. Ah, dur.
Ya.
Alıyorsun anne.
Berabere gidiyoruz. Bu da benim.
Sen kaçsın? Ben bir, iki, üç, dört, beş, altıyım ben.
Dört. Hmm. Sen altı, ben dört o zaman.
Dur şu.